Merhabalar. Bayramın birinci günü kendimi erik ağacına attım. Şimdi şurada erikleri görebiliyorsunuz. Kocaman olmuş. Fazla erik yok ama yani söylemek istediğim şey şu aslında. Şimdi dalından toplamakla pazardan veya manavdan almanın farkı şu. Dalından senden başka kimse ellememiş oluyor meyveyi. Yani ben dalından istesem şöyle yiyebiliyorum. Ama çarşıdan, pazardan veya manavdan aldığım zaman eriği 10 defa yıkamam lazım. Çünkü toplayanın eli değiyor, taşıyanın eli değiyor. İşte şeyde tekrar ne derler ona? Çarşıda, pazarda milletin eli değiyor. Burası organik, güzel. Görüşmek üzere.